Öncelikle iyi akşamlar diliyorum tekrar. Ee, bu ders hazırlamak için bu referanslardan faydalandım. Arzu eden arkadaşlar bu bilgilere buradan tekrar ulaşabilirler. Efendim bu sunumda sizinle bu plan içerisinde birlikte olacağız. Ee, tanım vereceğim. Ee, risk faktörlerinden bahsedeceğim. Bazı etiyolojik faktörler var bizim için önemli olan. <clears throat> Tanı, semptom ve bulgulardan bahsedeceğiz. Önemli bazı fizik muayene bulguları var. Tanısal testleri ne zaman kullanıp nasıl yorumlayacağız? Tabii ki ayırıcı tanıda neler e, düşüneceğiz? Tedavide bir acil hekim olarak kardiyojenik şoku nasıl yöneteceğiz? Tabii ki aklımızda neler bulunacak, eve ne götüreceğiz? Uyurken, yatarken aklımızda neler kalacak? Bunları şöyle bir elden geçireceğiz. Evet, bu tanımı önemsiyorum arkadaşlar. Bu dersin özeti bu tanımın içerisinde yatıyor. Onun için şöyle kelime kelime geçmek istiyorum öncelikle. Kardiyojenik şok, yeterli intravasküler hacim ve sol ventrikül dolum basıncı olmasına rağmen, yani öncelikle intravasküler hacim yeterli olacak ve sol ventrikül yeteri kadar dolacak. Buna rağmen kardiyojenik, kardiyo, kardiyak disfonksiyona bağlı olarak kalp yeterli görevini yapamayacak. Kalıcı bir hipotansiyon ve doku hipoperfüzyonu gelişecek. Evet, parametrelerimiz bunlar. İntravasküler hacim yeterli olacak, sol ventrikül yeterli dolacak. Buna rağmen kalp disfonksiyon olacak ve bunun sonucu olarak da kalıcı bir hipotansiyon ve doku hipoperfüzyonu gelişecek. Peki bu en çok hangi durumda olur? Her gün acil serviste harcı alem gördüğümüz akut miyokardiyal enfarktüs durumunda olur ve bu hastalarda en sık ölüm nedeni kardiyojenik şok olarak karşımıza çıkıyor efendim. Peki akut miyokard enfarktüsünde ne oluyor da kardiyojenik şok gelişiyor? Kısaca bakalım. Birincisi pompa yeterli değildir. İkincisi mekanik bazı yetersizlikler vardır. Üçüncüsü sağ ventriküler bir enfarktüs vardır. Pompa yetmezliğinin en büyük sebebi sol ventriküler bir enfarktüstür efendim. yüzde kırkın üzerinde olur. Önceden var olan bir sol ventrikül disfonksiyonuna ek olarak bir reenfarkt gelişmiş olabilir. Bazı mekanik komplikasyonlar olabilir. Efendim aort yetmezliği, ventriküler septal defekt, sol ventriküler rüptür ya da bir perikardiyal tamponat da bunun sebebi olabilir. Elbette sağ ventriküler enfarktüs, izole sağ ventriküler enfarktüs klinikte bizim sık atlayacağımız ya da atlama ihtimalimiz olan bir durum. Dolayısıyla şöyle kulağımızın arkasında, aklımızın bir köşesinde mutlaka bulunması lazım. Acaba sağ ventriküler bir problem var mı diye her hastayı değerlendirmemiz gerekiyor. <clears throat> Efendim S T elevasyonu M I'ların yaklaşık yüzde beş ile sekizinde kardiyojenik şok gelişiyor. Ancak bu kardiyojenik şok gelişen hastaların ne yazık ki yüzde sekseni kardiyojenik şoktan dolayı vefat ediyorlar. Bu sebepten dolayı bizim e, H I T hastalığımız ya da number one durumumuz S T elevasyonu M I'ler olması gerekiyor. Başlangıç tedavisinde hemen söyleyelim efendim. Beta blokörler, A C E inhibitörleri ve yüksek doz diüretikleri kullanılmasının tedavide çok büyük rolü vardır. Bakalım risk faktörlerine. Birincisi tabii ki yaş, ikincisi kadın cinsiyet. Tabii şimdi erkek cinsiyette akut miyokard enfarktüsü daha fazla görünüyor ama Allah bir yerden vurunca başka bir yerden birazcık torpil yapıyor gibi bir erkek e, olarak e, azıcık kendi cinslerimi hem cinslerimi koruyayım. E, miyokard enfarktüsü az görülüyor ama olduğu zaman bunlarda kardiyojenik şok riski daha yüksek. Bu bir e, enteresan bir e, bilgi olarak ben de burada karşılaştım. Evet, önceden geçirilmiş akut iskemik olay ile ilişkili durumlar olabilir. Efendim yaygın bir enfarkt, bozulmuş bir ejeksiyon fraksiyonu, e, sol anterior descending arter tıkanıklığı, anterior miyokard enfarktüsü ya da çoklu bir arter hastalığı olabilir. <clears throat> Ya da önceden olmuş bir tıbbi geçmiş olabilir. Bir diyabet, ne bileyim, konjestif kalp yetmezliği ya da bir miyokardiyal enfarktüs olabilir. Ne var etiyolojide efendim? Bakalım şöyle. Birincisi tabii ki akut miyokardiyal enfarktüs number one söylediğimiz gibi kalp krizi ya da e, akut miyokardiyal e, koroner tıkanıklıklar bizim kardiyojenik şokta en önemli hastalık grubumuz. Aynı zamanda acil serviste kardiyojenik şokta da başta geliyor. Septik durumlar e, diğer bir önemli bir etiyoloji. Miyokardit, e, kalp kasının e, enfektif durumları ve miyokardiyal kontüzyon, hasar, ezilme ve travmalar, kraş yaralanmalar diğer etiyoloji olarak karşımıza çıkıyor. Efendim en önemli, önemli sebepler bunlar olmasına rağmen diğer önemli bazı hastalıklarımız da var. Kapak hastalıkları, kardiyomiyopatik durumlar, sol atriyal bir miksoma gelişmesi ya da bazı ilaç zehirlenmeler olabilir. Beta blokörler, kalsiyum kanal blokerleri, adriamisin ya da digoksin gibi ilaçlar kardiyojenik şoka sebep olabiliyorlar zehirlenme olarak. Evet, tanıda, semptom ve bulgularda neler var? Ee, bunu en üstte yazdım. Ölüm korkusu. E, hastaların önemli bir kısmında acil servise girdiğinde bunu hissediyorsunuz. E, hastalar e, ölüm korkusu onların üzerine sinmiş oluyor. E, onu etraflarına da yansıtıyorlar. Bu en önemli bir bulgu olarak karşımıza çıkıyor. Başka neler var efendim? Siyanoz olabilir, solukluk olabilir, soğuk soğuk terleme sık sık gördüğümüz bir durum. Algı seviyesinde düşme, bu da çok önemli. Şimdi e, bu hastalarla bazen iletişimde sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu iletişim sıkıntılarının tamamı e, entelektüel seviyeyle alakalı değil. Kardiyojenik şokun kendisine bağlı olarak, yani perifere yeterince e, kan pompalamamaya bağlı olarak muhtemelen bu gelişebiliyor. Bunu da aklımızın bir köşesinde tutalım lütfen. Vücut ısısında azalma olabilir ya da idrar çıkışının saatte yirmi milimetrenin e, altında olması e, bir kardiyojenik şok olarak karşımıza çıkıyor efendim. Evet.
Semptom ve bulgulara baktığımızda bunu en başa yazdım. Hastanın hava yolu, solunum ve dolaşım e, stabilizasyonu vital bulgularla birlikte bizim en önemli e, bulgularımız ya da e, tedavimiz olacak. Bunu şunun için söylüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi kardiyojenik şok dediğimiz şey önce anamnezi alınıp sonra fizik muayenesi yapılıp arkasından teşhis konup sonra tedavi edilecek bir şey değil. Bisiklete binmek gibi. Hastayı göreceksiniz ve tedavi başlayacaksınız. O kadar. Eğer bu refleksi kazanamazsanız bu hastaların önemli bir kısmını kaybedebilirsiniz. Bir de e, e, bu hastaları e, spontan e, solunum ya da yardımcı solunum kasları çalışmaya başlamadan önce erken dönemde müdahale etmeniz gerekir. doksan doksan başladıktan sonra ne yazık ki bu hastaların geri dönmesi çok zor olabiliyor. Erken dönemde zor nefes olabilir. Ancak solunum yetmezliği geliştiyse artık geç döneme geçmiştir. Biraz daha anlar hastayı bekliyordur efendim. Yaygın ral ve wheezingler alabilirsiniz muayenede. Hipoksi vardır. Hipotansiyon elbette görülebilir. Sistolik kan basıncı doksan milimetre civarının altındadır. Başlangıç ya da e, başlangıç ve bazal seviyenin en az otuz milimetre civarı altına düşmesi. Yani hastanın e, normal e, blood pressure seviyeleri, kan basıncı seviyelerine göre normalin otuz milimetre civarı altında olması da bize bir hipotansiyon olarak karşımıza çıkabilir. <clears throat> Elbette taşikardi diğer e, bir e, bulgu. Bunu bilmek lazım. Filiform bir nabız, mutlaka elimizi hastanın nabzına atıp kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka bu hastaların başında durun lütfen. Mutlaka bu hastaları bir başkasına teslim etmeyin. E, her aşamasını lütfen takip edin. Çok dinamik, yani gerek order'ınızda gerek tedavinizde gerekse takibinizde dinamik değişiklikler yapabilirsiniz bu hastalarda. Çünkü hastaların kliniği çok hızlı değişir. Bu değişen hızlı kliniğe uygun yeni orderlar çıkarmanız gerekir. Yani bir kardiyojenik şok hastasını order'ını verip odanıza gidemezsiniz. Ya da gidip dışarıda başkasıyla telefonla konuşamazsınız. Bir kardiyojenik şok hastanız varsa kliniği rahatlayana kadar o hastanın başında durmanız gerekiyor. Evet, boyun venöz dolgunluğu elbette olabilir. Kardiyak nedenler, iskemik göğüs ağrısı, sistolik apikal bir üfürüm. Galo ritmi duyabilirsiniz. E, gerçi artık e, stetoskop taşıyan arkadaş sayısı da çok azaldı. E, ya da e, ne bileyim e, eskisi kadar e, böyle e, galo ritimlerini duymaz olduk. Ama yine de e, takip etmek, kovalamak gerekiyor. Bir sistolik klik ya da tıklama sesi alabilirsiniz ki bu bir korda tendina rüptürü varsa bunda da duyabileceğiniz değerli bir bulgu olarak karşımıza çıkıyor. Peki toraks dışında ne tür bulgular olabilir? <clears throat> Hastada epigastrik ağrı olabilir.
Ya da sadece bulantı ve veya kusmayla gelebilir. Nörolojik bulgular olabilir. E, bilinç ve uyanıklık seviyesinin azalması, kapanma. Ya bunun Türkçesini çok beğenmedim ama İngilizcesini böyle obtundation diye geçiyor. Yani bilinç seviyesinde böyle giderek daralan, azalan bir bilinç seviyesinden bahsediyoruz. E, her an daha geriye giden bir bilinç seviyesi, uyanıklık seviyesi bizim için önemli bir bulgu olarak karşımıza çıkıyor. Peki hangi bulgular bizim için önemli? Anamnezde neler öğreneceğiz bundan? Olası etiyolojiye dair ipuçlarını hastadan ve aileden almamız gerekir. Ya da hastaya getiren sağlık personelinden ya da hasta bakıcıdan bu ipuçlarını almamız gerekiyor. Çünkü bazen çok hafif bir, küçük bir ipucu bize çok önemli bilgiler verebiliyor. Elbette hastanın ilaç geçmişini öğrenmemiz gerekiyor. Bazı ilaçlar overdose olabilir, bazı ilaçlar unutulmuş olabilir, bazı ilaçlar hasta hiç almamış olabilir, bazı ilaçları fazla almış olabilir. Bu açıdan hastaların yanında getirdikleri şöyle bunlarda genelde bir poşet e, şey vardır, ilaç vardır bin poşet içerisinde. O bin poşetini lütfen bir karıştırın şöyle. İçerisinde ne tür ilaçlar var? Bir bakın, çekinmeyin arkadaşlar. Oradan çok enteresan şeyler çıkabiliyor.
Nənəsi neynəsin? Allah Hacının dədə nənəsinə lənət eləsin. Tikə tikə olsunlar hamısı.
Peki, bu ses bana ait değil arkadaşlar. Evet, fizik muayenede neler yapacağız? Hastayı hızlıca değerlendireceğiz ve hastanın hava yolu, solunum, dolaşım ve servikal stabilizasyonunu sağlayacağız. Bunu her zaman aklımızda bulunacak arkadaşlar. Muhtemel olası, olası bir servikal e, problem olabilir. Mutlaka A B C'sini yaparken bunu da stabilize edeceğiz. Tabii ki boyun venöz dolgunluğu, soğuk ekstremite, kardiyojenik şok, distribütif e, bunu bileceğiz. Bir de e, bu boyun venöz dolgunluğu ve soğuk ekstremite varsa bu bir distribütif şok ya da hipovolemik şok bulgusu değildir. Ondan ayırmak için bunu kontrol edeceğiz. Ve dikkatli bir kalp ve akciğer muayenesi yapacağız. Burada hemen hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Tekrar buraya. Bu hastalarda dinamik bir tedavi yürüteceğiz. Yani fizik muayeneyi tekrar tekrar yapacağız. Çünkü anlık değişiklikler olabilir. Bu anlık değişikliklerde anlık tedavi ve order değişiklikleri yapabiliriz. Dolayısıyla bu hastaların muayenesini sık sık tekrar edip e, yeni bulgulara göre tedavimizi güncellememiz, yani belki dakikalık, belki beş dakikalık, on dakikalık güncellemeler yapmamız gerekebilir. Peki, laboratuvarda ne yapalım bu hastalarda? Ee, şimdi laboratuvar kardiyak hasarın tipini ve derecesini daha ayrıntılı olarak tanımlamak için bize gerekli. Bir de eğer kateterizasyon ya da cerrahi müdahale yapacaksak e, bunların endikasyonları nedir? Onları yapmamız için e, bize gerekli. Ayrıca bir de hasta kateter laboratuvarına çıkacak ya da cerrahiye gidecekse Bazı ön hazırlıkları da yapıp yukarıda olabilecek muhtemel e, müdahaleye bağlı komplikasyonları önlemek için bazı yardımcı laboratuvar yöntemlerine bakmamız gerekiyor. Peki tanısal testler nelerdir? Ben bu tanısal testlerden sonraki yorumlama kısmını önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü genelde E K G'ler çekiliyor, bir kenara bırakılıyor ya da E K G okumayı bilmeyebiliyoruz. Ayıp değil, öğrenebiliriz ama eğer okumayı bilmiyorsak lütfen okuyan birisine gösterelim. Çünkü ben de acilde bazen vizit yapıyorum. Bir köşede atılmış bir E K G görüyorum. Hasta inferior miyokard enfarktüsü ya da ileri derecede bradikardisi var. Hastayı bulamıyoruz. Allah bilir nereye gitti. O mutlaka öyle bir hasta varsa onu bulmak lazım ve çektiğimiz e, laboratuvar testlerini yorumlamak gerekiyor. E, öncelikle normal bir E K G akut miyokard e, enfarktüsünü ekarte ettirmez. Bir gün gene E K G'yi konuşursak e, bunu da konuşuruz inşallah. Gerçi İbrahim Hocam'ın uzmanlık alanına giriyor bu. Defalarca dinledim kendisini ama hala çok istifade ediyorum. Normal bir e, elektrokardiyografi kalbin elektriksel aktivitesini gösterir arkadaşlar. E, mekanik kasılmasını göstermez. Dolayısıyla e, elektrokardiyografisi normal dediğiniz bir hastanın kalbi normal değildir. Olmayabilir daha doğrusu. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka önce hastayı muayene edin, E K G'sini değerlendirin, sonra tekrar muayene edin. <clears throat> Evet, tabii ki akut miyokard enfarktüsü bulguları olabilir. Bunların hepsini siz benden daha iyi biliyorsunuz. S T yükselmelerini vesaire e, onları e, ekliyorum buraya. E, S T elevasyonu olmadan da non-S T elevation dediğimiz, yani S T elevasyonsuz e, akut koroner sendromlar ve miyokard enfarktüsleri olabilir. Dolayısıyla hastanın akut miyokard enfarktüsü ya da akut koroner sendrom diyebilmek için elektrokardiyografi sadece bir parametredir. Pozitif prediktif değeri çok yüksektir ama negatif prediktif değeri o kadar yüksek değildir. Elektrokardiyografi çekelim, değerlendirelim ama normalse bu hasta normal demek değildir arkadaşlar. Ritim problemleri yine yeni çıkmış, özellikle sol e, dal blokları, sağ dal blokları akut koroner sendromu gösterir ve sol ventrikül hipertrofisi varsa bu da bizim için önemli bir bulgu olarak karşımıza çıkar. Peki geçtik E K G'yi, kan aldık hastadan ne göndereceğiz? Troponin göndereceğiz, laktat seviyesine bakacağız ve e, B N P seviyesine bakacağız. Bu dersi hazırlarken e, B N P'nin başka bir adını öğrendim. Çok hoşuma gitti. Ventriküler natriüretik peptit diye geçiyor. E, e, bunun e, hem prognostik hem diagnostik değeri var. Dolayısıyla önce tanı koyduracak, sonra da hastanın prognozunu gösterecek bazı bulgular var. Dolayısıyla bir slayt ayırma kararı verdim B N P'ye. Şimdi artmış ventriküler kan hacminin e, neden olduğu gerilmeye bağlı olarak ventriküllerdeki kardiyomiyositler tarafından salgılanan bir hormon. E, sol ventrikül işlev bozukluğunu gösteriyor ancak nedenini tanımlamıyor.
Negatif prediktif değeri yüksek olması nedeniyle B N P'nin normal olması kardiyak şok tanısını dışlamamızı sağlayabilir. Bu açıdan güzel bir test. Dolayısıyla öğrenmemiz gerekiyor. Ancak yüksek B N P seviyesi her zaman kardiyojenik şoku göstermeyebilir arkadaşlar. Bir kan gazı görelim bunlarda. Hem akut solunum yetmezliği, karbondioksit retansiyonu riski taşıyan hastaları belirleriz. Hem asidozun varlığını ve ciddiyetini ölçeriz. Hem de metabolik veya respiratuar bileşenlerin asidoza katkısını belirleriz. Dolayısıyla bir kan gazı görelim bu hastalardan. Elektrolit ve böbrek fonksiyonlarına bakalım. Çünkü akut böbrek yetmezliği varsa bu mortalite için bir prediktördür. Bir e, C B C bakalım. Anemi varsa ya da lökosit değerleri yüksekse bu bizim için anlamlı olabilir ve gerekli olan endikasyon gördüğümüz kan ilaç seviyelerini ölçelim ki toksik bir kliniği dışlayabilelim. Görüntülemede bir P A akciğer grafisi çektik. Ne görebiliriz? İşte bunları her gün klinikte görüyoruz ya da o pre kliniği bizim normal tıp eğitimde de öğrendiğimiz şeyler. Pulmoner konjesyon, efüzyon, kardiyomegali, pnömoni, bir pnömotoraks ve perikardiyal efüzyon. Son ikiyi önemsiyorum arkadaşlar. Bir pnömotoraks ve perikardiyal efüzyon çok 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 önemli. Bunları e, direkt grafide görmeye çalışalım. Böylece çok e, basit, tedavisi basit ya da tedavisi kolay olan bir şeyi e, erken dönemde tanır ve hastanın e, kliniğini düzeltebiliriz. Gelelim elektroekokardiyografiye. Transtorasik ekokardiyografi. Şimdi tabii birçok şey söylenebilir ama ben basit ve net mesajları çıkarmaya çalıştım burada. Kardiyojenik şok, şok bulguları. Öncelikle benim gibi yeni başlıyorsanız ekokardiyografi öğrenmeye en kolayından başlayın. Ee, burada e, hastanın e, özellikle e, trans e, e, sternal e, bölgeden e, uzun akstan hastanın sol ventrikülüne bakarak sistol e, sırasında sol ventrikülde bir hipokinezi var mı, akinezi var mı, diskinezi var mı buna bakacağız. Akut mitral yetersizlik ya da septal kusurlar varsa bunları görebiliriz. E, şimdi e, bir eko ya da ultrason yapabilmek için iki şeye ihtiyacımız var. Öncelikle bir ekokardiyografimiz ya da cihazımız olacak. Bu parayla olan bir şey, kolay. Zor olanı bunu kullanabilmek. Onun için bir miktar bunun başında vakit geçirmek gerekiyor, emek harcamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kardiyak tamponatı düşündüren bazı bulgular olabilir e, ekoda. Perikardiyal efüzyon, sağ atrium veya sağ ventrikül diastolik kollaps olabilir. Bu bizim için anlamlıdır. Geçelim. Pulmoner emboliyi düşündürecek bazı bulgular olabilir ki bunların bir kısmından Mustafa Bey zaten bahsetti. Sağ ventrikülde bir dilatasyon, triküspit yetmezliği, yüksek pulmoner arter ve sağ ventrikül basınçları olabilir. Bunu belki erken yeni başlıyorsanız öğren, e, e, ölçemeyebilirsiniz ama biraz emek harcanınca öğreniliyor hakikaten.
E, bir e, sağ ventriküler enfarktüs için önemli bir bulgu var. E, bunu da not etmek gerekiyor. Sağ ventrikül hipokinezi ya da akinezisi varsa, sağ ventrikül dilatasyonu ve normal pulmoner basınçlar varsa bu durumda bir sağ ventrikül enfarktü düşünmek gerekiyor. E, bu da e, normal klinikte atlanabilecek, e, gözden kaçabilecek bir durum diyelim. Erken dönemde yakarsa, yakalarsak hem hasta için hem bizim için iyi olur. Peki ayrıcı tanıda nelere bakacağız? Obstrüktif bir şok olabilir. Tansiyon pnömotoraks, kardiyak tamponat, efendim pulmoner emboli, bir özofageal rüptür ya da hava embolisi bir obstrüktif şokun belirtisi olabilir. Dolayısıyla bunlar hep aklımızın arkasında bir yerde durması gerekiyor. Hastanın tansiyon pnömotoraksı var mı, tamponadı var mı, embolisi var mı? Bugün mesela otuz beş yaşında gebe bir hasta geldi bize, göğüs ağrısı diye. Hastada pnömotorakstan şüphelendik, onu araştırdık çünkü bulguları pek enfarktüse uymuyordu. Aynı şekilde bu obstrüktif şok bulgularını mutlaka erken dönem araştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Distribütif problemler olabilir, bir septik durum olabilir. İşte malum işte COVID tedavi ediyoruz, ona bağlı bir komplikasyon olabilir, diğer şeyler olabilir. Anafilaktik durumlar, Addison krizi, Addison krizi yani klinikte her gün görülen şey değil, atlanabilir. Onun için mutlaka bu da olmasın diye bakmamız gerekiyor. Elbette nörojenik şok da e, ayrıcı tanıda olması gerekiyor. Hipovolemik durumlar karışabilir kardiyojenik şokla. İlk tanımı lütfen hatırlayın. Ne dedik? Yeterli hacim olacak, kalbi yeterince dolduracak ve e, ama kalp onu kasılıp vücuda yeterince e, kanı pompalayamayacak. Kalıcı bir hipotansiyon ve kalıcı bir doku perfüzyon bozukluğu olacak. Şimdi eğer hipovolemik şok varsa siz yeterli volümü sağlamamış oluyorsunuz. Bu dehidratasyon bir kanama ya da gastrointestinal kayıplara bağlı olabilir. Evet, gelelim tedaviye. Şimdi tedavide bu Donkey analoğu denen bir şey var. E, bu eski Alexanian kitaplarında vardı. Şimdi e, burada önde bir e, affedersiniz eşek var, arkada bir araba var, çekiyor. Şimdi e, eğer e, arabadaki yükü çekemiyorsa e, bu nedir? İşte bir e, kalp yetmezliğinin ifadesi, dekompanse. Şimdi buraya koydum bunu. Yani ya, e, burada problem varsa, kalp çalışmıyorsa ya preload çoktur, ya afterload fazladır ya da kalp kasılamıyordur. Şimdi ne yapacağız peki böyle bir durumda? Bir, vücuttaki ya arabadaki yükü azaltacağız. Bunu neyle yapıyoruz? Buraya yazmışız. A C E inhibitörleri, efendim, loop diüretikler ve hidralazin nitrat gibi şeylerle azaltıyoruz. İki, arabanın hızını azaltacağız ki arabayı çekebilsin. Beta blokör burada ya da onun diğer muadilleri. Üçüncüsü de e, Arabayı çeken eşeğe bir havuç göstereceğiz ve daha e, iyi çalışmasını sağlayacağız. Bunu inotropik destekle sağlayacağız. Evet, e, burada e, yani üç önemli şey var. Ya yükü azaltacağız, ya hızı azaltacağız ya da kalbin fazla çalışmasını sağlayacağız. Bu tedavinin ana parametrelerini oluşturuyor. Efendim amacımız nedir? Ortalama arteriyel basıncı altmış beş milimetre civanın üzerinde tutacağız. Bunun için ne yapacağız? E, hastanın volüm yüklenmesi var mı öncelikle ya da sıvı açığı var mı? Bunu tespit edeceğiz. Sıvı açığı varsa vereceğiz. Volüm yüklenmesi varsa sıvıyı çekeceğiz. İnotropik destek yapacağız. Şu bilgi benim için yine bunu sizin için paylaşmak istiyorum. İnotropik destekte hipokalsemik veya normokalsemik bir hastaysa parenteral I V yoldan hastaya bir gram kalsiyum klorür vermeyi düşünün diyor. Ee, bu pozitif inotrop destek için faydalı oluyormuş. Araştırdığım kaynakların birisinde bunu gördüm. Hemoglobin onun altındaysa transfüzyon yapmayı düşüneceğiz. Entübasyonu düşüneceğiz ama e, oksijen talebini artırıp preload, ön, e, preload'u kötüleştirebilir. Bu açıdan entübasyonu biraz daha dikkatli düşünmek ya da e, ayrıntılı e, araştırmak ya da ne bileyim bir miktar balon maskeyle kontrol etmek gerekiyor. Hastane öncesindeyseniz efendim damar yolu, o, hava yolu solunum dolaşım desteği, oksijen monitör. Ral, e, yoksa e, bolus sıvı verebilirsiniz. Aspirin, göğüs ağrısı var, hipotansiyon yoksa nitrogliserin, morfin sülfat olabilir. yirmi dört saat ve bu hastaları yirmi dört saat anjiyografi laboratuvarı olan bir yere sevkini düşüneceksiniz. İlk stabilizasyon iki geniş lümenli I V line diyafram üzerinden mutlaka kardiyak monitorizasyon, e, güvenli ve devamlı hava yolu e, sağlamamız gerekiyor. Buradaki güvenli ve devamlı kelimelerin altını iki defa çiziyorum. Çünkü entübasyon çıkabilir, efendim tıkanabilir. Mutlaka bunu takip edeceğiz. Pulmoner konjesyon yoksa belki bir miktar salin verilebilir. Tabii ki idrar çıkışını takip edeceğiz. Acil serviste ne yapacağız arkadaşlar? Acil serviste iki amacımız var. Bir, sebebe yönelik kesin tedavi planlayacağız. İkincisi, miyokardiyal pompa işlevini iyileştirmeye odaklanacağız. Akut iskemiye bağlı kardiyojenik şok için en önemli kesin müdahale acil revaskülarizasyon. Yani bu hastaların akut iskemi varsa bir an önce anjiyo laboratuvarına girmesi gerekiyor. Ne vereceğiz acilde? Aspirin, heparin, işte siz bunları benden daha iyi biliyorsunuz. Perkütan koroner girişim bypass ameliyatı gerekmiyorsa tromboliz ya da işte glikoprotein iki ve üç A inhibitörleri, bunları başlıyoruz acil serviste. Hipotansifse norepinefrin ilk tercihimiz, o yoksa dopamin başlıyoruz. Normotansif hastalarda diğer tercihlerimiz burada yazıyor. Onlara e, bakabiliriz. Pulmoner ödem varsa normotensif hastalarda nitrogliserin ya da furosemid e, infüzyon tarzında e, verebiliriz. <clears throat> Hastanın e, erken dönemde e, Anjiyo laboratuvarına girebileceği, endikasyon olduğunda intraaortik balon yerleştirilebilecek ya da cerrahi olacak bir merkeze yerleş transferi ve orayla konsülte edilmesi erken dönem önemli. Bu hastalar geldiğinde erken dönemde mutlaka konsülte edin arkadaşlar. Beklemenize gerek yok. Medikasyonda ilaç dolabımızda neler olacak? Onlar burada var. Bunları okursunuz arkadaşlar. Ee, bazen dozlar unutulabiliyor. Açıp tekrar bakılabilir. Her yerde var. Peki ne zaman yatıracağız bu hastaları? Her zaman. Bir kardiyojenik şok hastası eve gitmez. Mutlaka yoğun bakıma yatırılır. Önemli noktalarımız neler bu hastalar için? E, akut miyokard enfarktüsü nedeniyle yatırıyorsa e, bunlarda bunu söyledik. Ölüm riski çok yüksek. Hasta şoka girmeden önce şok bulgularını erken tanımamız gerekiyor. Erken revaskülarizasyon her zaman için gold standart. Peki son slaydımız aklımızda bulunsun. Ee, birincisi önce tedaviyi vereceğiz. Oksijenize edeceğiz. Hastayı yalnız bırakmayacağız arkadaşlar. Acil dışına çıkarmayacağız. Yani mümkün olduğu kadar tüm işi acilde görülsün. Bir yere gidecekse de hastayı stabilize edin, sedyeyi stabilize edin. Yanınıza her türlü müdahale malzemesini alın ve lütfen siz yanınızda gidin. Çömezinize, internünüze, hemşirenize, rotasyonerinize kimseye teslim etmeyin. Mutlaka bu hastalar sizin denetiminizde olsun. Defibrilatör ve entübasyon seti yakınlarınızda olsun. Sedyenin kenarlarını kaldırın. Hastanın başını otuz derece yukarıda tutun. Herhangi bir başka e, kontraindikasyon yoksa en kıdemli ekibimden bahsettik. Bir de hasta yakınlarına gerçekçi bilgiler verin arkadaşlar. Toz pembe bir tablo çizmeyin. E, gereksiz e, hülyalar peşine düşebiliyorlar. E, bu da hastaları gereksiz beklenti içerisinde olabiliyor. Hem onları hayal kırıklığına uğratmayın hem de çok böyle toz pembe bir tablo çizmeyin. Hastanın ciddi hayati tehlikesi olduğunu lütfen bilsinler. Evet, ben de tam süremde bitirdim e, sunumumu. Hepinizi beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.